Kedilerin ilacını milacını bitirdim. Ganimetlere geçiyorum. Bir soğan. Yarısı patlamış. Anamın açgözlülüğü. Ülkenin de bombok ekonomisinin gerçeği aslında da neyse. İkide bir kötülüyorsun diyor. Al. Milletin haline bak da kötü mü iyi mi kendini anlarsın. 2025. Heh. Açılmış mı? Yok. Tamam. Götüreceğiz. Ben zaten alıyorum. 30 mu 40 mı ne? Abi anne bundan ne olacak? Kız kesin bunu lahana yaparsın. Belki de sarma yapar, bilmiyorum. Bunu hiç açmaya gerek yok. Şu örtüyü de bir alayım, yıkayayım bakayım. Şal mı örtü mü bilmiyorum da. Şal herhalde 2-3 gündür duruyor. Ha, yıkarız. Balkonda üstlerine atarlar. Türk Hava Yolları'nın hem de. Sen de gel. Meyve suyu da gelsin. Sen de. Sen burada kal ya. Çünkü sen benim pamuğumla birlikte şurada dur. Benim kedilerin ilaç yeri. Heh. Çok biliyor ya herkes her şeyi. Hani şu eteği de kimse almıyorsa bırak artık. Bıktım ya. Bedava veriyoruz etiketli, almıyorlar. Çok zenginler. Kedilerimin ilacı. Şunu şuraya koyayım da belki bir alın al. Yepyeni etiketli geldi bu. Ha, bu da etiketli geldi bakın. Bu da, bunu da koydum buraya pantolonu. Alsınlar dedim, giysinler al. Tertemiz yepyeni. İşte abi değer bilmiyorsunuz ki, insanlıktan anladığınız yok. Ben ne yapayım al. Yepyeni pantolon etek etiketle geldi diyor. Biraz nefes alayım. Antibiyotiği de içtim. Sen de gel ya Ston ya. Kaç para olmuş. Evdeki kutuya boşaltayım.